Dıt. Dıt. Of, şu alarmı da değiştireceğim. Evet, yeni bir gün, yeni bir ev, yeni posterler. Bugün çok iyi olacak ya. Yeni eşyalar, yeni merdiven, her şeyim artık çok iyi ya. Yeni ev muhteşem. Keşke kardeşim de gelse. Birlikte takılsak böyle. Ya işte gelmeyeceğini biliyorum zaten. Bir bakayım. Telefon çalıyor. Bir bakayım. Alo? Ne? Baba? Bak bana şimdi bu sefer kardeşim gelecek deme. Zaten göndermeyeceğinizi biliyorum. Nasıl? Nasıl ya? Cidden mi? Var ya, yarın gelirse çok mutlu olacağım. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Uçuyorum. Kardeşim geliyor. Yaşasın bu sefer haklıymış babam. Yaşasın kardeşim gelecek. Yaşasın. Ee, şunları alıp eve mi götürsem ben? Evet, sanırım öyle. Bınk. Of ya, bir şeyler de tuhaf hissediyorum. Kaşınıyorum. Ya şu zenginden de artık istediğim zaman şey alabiliyorum ya. Para. Oh paracıklar. Oh para. Allah düşeceğim. Allah. Ah. Of. Yanlış çıkıyorum. Allah ya, niye çıkmıyorsun? Of, şunları da koyayım şuraya paralarımın yanına. Çıkayım hemen üstte. Baksana. Ah, şurada biraz bilgisayarla oynayayım ya. Çok sıkıldım.
Evet. <laughs> Ya bu YouTube'daki artık şeyler çok sıkıcı, çok eğlenceli olmaya başlıyor. Sonunda her zaman istediğim şeyler. Acaba yeni videomu çeksem? Video kaydedici aldım yeni. Bunu da kullansam mı acaba? Neyse. Bu seferki bilgisayarım mouse'u öyle bir güzel ki. Oo, mis mis. Klavyem. Oh, mis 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 mis. Var ya bu bilgisayarla ben neler neler yaparım ya. Uf. Biraz kıyafet mi? Neyse buna bir biraz poz verdireyim. I am the one, the one you can one, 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 one. I am the one, the one you can wake up, but see no be to be to be Johnny Gone. Maskeyi ver. Hop. Hop. Allah yanlış şey. Ding dong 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 ding dong dong dong. Spider-Man olacağım. Çink. Spider-Man, Spider-Man. Şunu bir takacağım. Gideceğim, kavuşacağım. Ding ding. Uçuyorum. Eski evime. <laughs> Tam şöyle oy çarptım. Acıdı. Hop. Of, keşke bir günde şöyle eğlenceli şeyler yapsam. Uf, Allah. Ne oldu be? Vay, yeni özellik mi var? Buna böyle basarsam suya böyle bir şey oluyor. Öyle güm şey yaparsak tekrar şey oluyor. Çok iyi bir şeymiş ya. Bunu iyi ki almışım. Hmm. Şu telefonu da bir koyayım. Durum var mıymış? Belki bir yerde durum vardır ama neyse. Bakalım belki bir şeyler vardır yani buralarda bir yerlerde suç olabilir. Şuna bir daha bakayım. Yokmuş bugünlük. Neyse. Spider-Man, Spider-Man, just play Spider-King. Since the arms and the size, getting just about look up. Kapı Spider-Man. Evime geliyorum.
Belki bugün ya da yarın kardeşim gelecek. Yaşasın. Kila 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 king kong. Hop. Şöyle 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 şöyle. Çık. I am the one, the one you can go west the bank to me, I am the one, the one you can, the man, the best, the me, Şuna da şu kanatları ben takayım. Ya da bunu vereyim. <laughs> Çok komik oldu. Bugün de bir insta'ya bakak ya. Of, yine sıkıcı şeyler, yine sıkıcı şeyler. Yeter, biraz uyumak istiyorum artık. Yoruldum ya şehirdeki insanları kurtarmaktan. Hmm. Neyse. Biraz uçsam mı ya bir yerlere? Bir aralar buradan düştüm. Bacağımı bir kırdım ya. Çok kötü acımıştı. Ay, düşmek bile çok acıtıyor ya canımı resmen. Şunun üst tepesine çıkabilsem keşke. Şunun tepesine gideyim. Nereye gitsem ya? Aa, şurada bir yer. O ne ya? Sanırım oraya bir şey yaptım, yaptırmışlar. Bir bakayım. Şöyle bir geçerim. Olmayacak sanırım. Bir, bir daha deneyeyim. Şuradan gelir gelsem. Ben ne yapacağımı anladım şimdi. Şuradan gelirsem. Şöyle çıkarsam. Burada ben düşeceksem şöyle yapabilirim mesela. Kırdım da ben nereye gitti? Ha, bana gelmiş. Hoppala koyduk. Bu yetenek de çok iyi. Çık. Biraz sert düştüm ama. Bıngı dıngı dingo dingo Spiderman. Ya şu uçma özelliğimle muhteşem. Uçuyorum.
Hmm, sanırım burayı biri satın alıyor diye düşünüyorum. Satacaklar sanırım bize bir ara. Ben bir video çekeceğim ara bence buraya sat, satacaklar, dekore etmesini de bize bırakacaklar. Bence bir ara video çekerken şey yaparım ya, buraya dekore ederim. Neyse. Bir bakalım. Şöyle dekorlu şeyler var. Hop. Tamam ya, bayağı iyiymiş. Ben burayı alırım. Allah, çarptım yine. Oh var ya, çok iyi ya. Muhteşem oluyor hayatım, mükemmel. Hı. Girelim. Merhaba, merhaba Ahmet Usta. Merhaba oğlum, ne yapıyorsun? Hiç ya, ben de geziyordum, sana uğrayayım dedim. E nasıl gidiyor? Hiç oğlum, bu aralar hiç video atmıyordun, ne oldu? Ya şey e, bir taşındım falan. Taşındım ettim falan. O yüzden biraz zor oldu ya. O yüzden zorlandığım için video gönderememiştim birkaç hafta falan. Oğlum yeni evin hayırlı olsun deyip ben. Sağ ol. Sağ ol. Ben bir uğrayayım dedim. Sen ne yapıyorsun? Hiç müşteri geldi mi bugün? Ya yok ya, bir iki kişi uğradı sonra gittiler. Hmm. Keşke benim kadar senin yiyeceklerini sevseler. Buraya acaba dondurma falan geldi mi? Biraz geldi oğlum. Ay ya. Of. Şey, dondurma falan geldi mi? Evet oğlum, geldi geldi. Niye durdu? Hiç ya, bir bakayım dedim. Aa, hamburger mi geldi? E oğlum, gelmez mi? Ama sağlıklı hamburger değil mi? Evet oğlum, bunlar evde yapılmış. Evde yapılmış da ben şunu etlerden alacağım da. Bak ben sana bir aralık vermiştim. Bazı bir iki bir on dört lirayı ben vermiştim. Hatırlıyorsan. Evet oğlum, onları verdiğin için bugünlük sana ver, para istemiyorum. Sağ ol, sağ ol Ahmet abi.
Oğlum bir ara uğra ha, yeter artık. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Of ya, adam da çok iyi. Oh. Löpürledim, löpür löpür yedim mis gibi ya. Bu ne ya? Bakalım. Ya ben buraya hiç ücret ödemiyorum ki. Bir de demir istiyor. Biz demiri nereden bulalım? Biz daha para bulamıyor muyuz rahat rahat? Bizden demir istiyor ya. Uçağa bindim, gittim, ettim, gittim, ettim, yeter ya. Of. Acaba bugün e, çekeceğim videodan sonra yatsam mı? Olur ya. En iyisi çekeyim bir video, ardından yatarım artık. Çok yoruluyorum artık ya böyle vakit geçirmekten, böyle yalnız kalmaktan zaten. Videomu çekeyim, bitirelim bu işi. Komple yatarım artık. Bir arada kardeşim gelir, kapı çalar, uyanırım. Hmm, şuradan. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evet arkadaşlar, bir şaka yapayım dedim size böyle. Minecraft oynayacağız. Ee, Minecraft oynayacağım. Ee, genellikle çok bir önceki videoma en fazla doksan dokuz tane like gelmiş. yüz like olmak üzere. Yani bir o videoyu bir like atarsanız çok mutlu olurum. Diyelim. Şuradan. Evet arkadaşlar, Minecraft'a girdim. Çık çık çık. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada birkaç kere oynayacağım. Siz görüyorsunuz zaten. Konuşmayacağım pek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Evet, şimdi şu kasetten bir şu videonun şeyini ayarlayayım. Sonra şuraya ekleyeyim ve YouTube'a yapıştır. Tamam, bu da yüklenir zaten. Birkaç hafta uyurum. Rahat rahat. Ardından kardeşim gelir. Mutlu mesut olurum. Hadi bakalım. Yatağa dönelim. Önce şu Spider-Man fotoğrafıyla bakacağım. Ya muhteşem. Hadi bakalım. Uykuya dalalım.